Genelde yeni nesil konusunda çok böyle değişik tartışmalar var. İşte Z kuşağı şöyle, alfa kuşağı böyle. Bunlardan hiçbir şey olmaz. Bizim zamanımızdaki çocuklar böyle miydi canım? Biz böyle değildik falan gibi. Ben bizim kuşağın bu konuda çok iyi olduğunu düşünmüyorum. Yani bizim kuşak bence dünyayı bayağı bir kirletti ve çok sorumsuzca davrandık. Yeni nesil oldukça duyarlı. Anne babasına sigara içtirmiyor, denize çöp atmaya karşı, sağlıklı beslenme konusunda acayip bilinçli, çevre konusunda oldukça duyarlı.
Biz genelde hani genç olduğumuz için daha iyi, daha olumlu yanıtlar alıyoruz. Çünkü yetişkinler veya bu konuda zaten uzman olan insanlar hani konuşunca ha zaten o hani işi bu, hani bunu konuşuyor ama biz böyle gençken bu olayı dert edinince insanların daha bir dikkatini çekiyor.
Mesela çıktığımız yayınlarda bunlar liseli, iklim değişikliği konuşuyorlar, çok komik falan gibi yorumlarda çok sık geliyor yani. Bizce bu çok yanlış çünkü asıl bizim yaşımızda konuşulmaya başlanması gerekiyor. Hatta daha fazla yaşıtımızın artık bunlarla ilgili konuşmaya başlamasını istiyoruz ki aynı hataları tekrar etmeyelim.
Bireyselden çok aslında en büyük problem böyle genelde sistematik şeyler. Mesela işte fosil yakıt şirketleri. Bunlar hani gezegene ne yaptıklarının aslında farkındalar ama bu işten karları var, para kazanıyorlar. Kar elde ediyorlar. Para için yani bizim geleceğimizi satıyorlar gibi bir şey.
Petrol bugün bir sürü farklı sektörde kullanılıyor. Bunların ağırlıklı enerji sektöründe, petrokimya endüstrisinde, plastik üretiminde çok fazla kullanılıyor ham petrol. Biyolojik kaynaklara baktığımızda yosunlar normalde petrolün ürün geliştirdiği, ürün ürettiği farklı sektörlerin aynılarına alternatif ürün geliştirebilmek için kullanılabilecek potansiyele sahipler. Yosunlar bol miktarda yağ üretebiliyorlar. Yağ basit kimyasal tepkimelerle biyodizele döndürülebiliyor. Dizel kullanılan her türlü motorda belirli bir oranda petrolden gelen dizele, standart konvansiyonel dizele karıştırılarak petrole alternatif, yani petrol oranını düşürerek bir biyolojik kaynakla beraber bir alternatif sunabiliyorsunuz.
Bunu da değiştirmek bizim elimizde, yani bizim talep etmemiz gerekiyor. Çünkü hani onların eğer biz bir şey yapmazsak, müdahale etmezsek umursadıkları yok.
Değişim her zaman gençlerle, çocuklarla başlar. Ve onlarda bu farkındalık inanılmaz derecede yüksek. Dolayısıyla bizim çocuklarımızı dinlememiz gerekiyor. Onlara destek olmamız gerekiyor. Benim hep yürekten inandığım bir şey var. Çocuklar, gençler ve genç kalanlar hayatı götürürler.
İklim aktivizmiyle uğraşıyorum. Bununla ayrıca uğraşmamın sebebi de aslında bu bizim krizimiz, bu bizim geleceğimizi etkileyecek. Özellikle bizim geleceğimizi etkileyecek. İnsanların, hayvanların ve bütün dünyanın krizi aslında bu bir doğa yıkımı. Ben bu işi yapmayı gerçekten çok seviyorum. Bunu kendime bir vazife olarak aldım. İnsanları harekete geçiriyoruz. Büyük hareketler organize ediyoruz ve bir ses çıkarıyoruz. Ki bu ses çok güzel bir ses çünkü bu halkın sesi, bu toplumun sesi, bu doğanın sesi aslında. Biz de bunun için buradayız.
Ben müsilajla ilk karşılaştığım zaman anlatmak istiyorum. Daha önceden hiç duymamıştım açıkçası müsilaj diye bir şeyi.
Köprüden geçiyorduk, böyle denizin üstünde beyaz bir şeyler gördüm. Anneme sordum işte orada gemiler falan vardı. Gemiler atık falan mı bıraktı acaba diye düşündük. Sonra öğrendim ki o müsilajmış. Sebeplerine baktım ve dedim yani gerçekten hani bu son nokta olmuş. Biz bu kadar yani denizleri resmen atık sahamız gibi kullanmışız. Artık doğa da hani bize gereken cevabı vermiş diye düşündüm.
İnsanlar aslında kirletmeye başladığından itibaren müsilaj oluşmaya başladı. Fakat son senelerde oldukça fazla yoğun şekilde deniz hayatını katletti. Bunu haberlerde de gördük. İşte üstünde duran o sümük yapı denizleri yok ediyordu. Fakat üstü temizlendi deniliyor onun. Ama hala altındaki canlılar ondan tahribat görüyorlar o konudan. Ve bir yıkım var aslında.
Geçen sene yaşanmış bir olay da değil. Fakat geçen sene onun hani en açık belirtilerinden birini gördük aslında. Benim bu olayda en çok üzüldüğüm şey aslında bunun bile ideoloji şeyine dönüştürülmesiydi. Yani hani bir olay oluyor ve biz bunun çözümü ne diye konuşmak yerine şu belediye şunu yaptı, işte şu bunu yaptı diye konuşmaktan öteye geçemiyoruz böyle ekolojik felaketler yaşandığında ülkemizde ve genel olarak dünyada da böyle aslında.
Türkiye'deki çevre bilinci yeterli seviyede değil. Yeterli seviyede olabilmesi için iklim eğitimi verilmesi gerekiyor. Aslında bunun için iklim aktivistlerinin bir talep oluşturması gerekiyordu. Oluşturduk. Bu talebimiz kabul oldu. Bu bizim kampanyamızdı. Müfredata iklim dersi eklenecek. Bununla birlikte de daha fazla bilinç oluşacak.
Bizim halk olarak ve sivil toplum olarak evsel atıkların bertarafı noktası neler yapabiliriz, nasıl bir bilince erişebiliriz, onun çok önemi var. Kızartma tenceresini işte lavabodan döktüğünde 50 tondan fazla suyun gittiğini biliyoruz. O suyun kaybını da düşünün, çarpığın etkisini de düşünün. İnanılmaz bir toprağa, suya, doğaya, her şeye verdiğimiz ve dolayısıyla denize verdiğimiz bir zarar. Farkındalığa doğru gitmek ve dolayısıyla işte özel sektöre de burada şunu anlatmak lazım. Yani siz paketli gıdayı böyle sunduğunuz sürece bunu insanlar almayacaklar. Ya da siz böyle bir atık ürettiğiniz sürece buradaki farkındalık düşeceği için ticari kayba uğrayacaksınız. Yani maalesef özel sektörle kurulan ilişki eğer güzel fotoğraflar vermekten öteye geçmiyorsa, ki maalesef geçmiyor bazen, bizim burada bir adım bile yol kat etmemiz mümkün değil.
İnsanların aslında evlerinde kendilerinin bir şeyler yapmaya başlaması gerekiyor. Ama hani tek bir kişi dünyayı kurtaramayacağı için bir sürü kişiye de anlatması gerekiyor. Çevresindekileri etkilemesi gerekiyor. İklim aktivisti olarak da aslında ben bunu yapıyorum. Çevremdekileri etkilemeye çalışıyorum, anlatmaya çalışıyorum bu durumu. Sonrasında hepimiz organize olup taleplerimizi dile getiriyoruz, grevlere çıkıyoruz.
Deniz kirliliğini önlemek için bireysel olarak yapabileceğimiz ilk şey tek kullanımlık plastikleri reddetmek olabilir. Mesela pet şişe. Pet şişe yerine mataranızı taşıyabilirsiniz. Veya ambalajlı gıdalar yerine varsa ambalajsız versiyonunu tercih edebilirsiniz. İşte bez poşet taşımak olabilir. Plastik her yerde şu anda. Yani dünyanın en yüksek tepesinden dünyanın en derin çukuruna kadar. Hatta yani bir annenin plasentasına bile mikroplastiğe rastlandı artık. Plastik her yerde. Hayatımızdan birey olarak tabii ki elimizden geleni yapabiliriz ama tamamen çıkarmamız pek mümkün değil. O yüzden tamam bireysel olarak bir şeylere dikkat etmemiz önemli. Hani plastikleri reddetmeye ama Temelde sistemi değiştirme konusunda da bir şeyler yapmamız çok önemli. Mesela çeşitli işte kampanyalara katılabiliriz. Bizim yaptığımız gibi belki grev yapabilirsiniz. Sanatçıysanız mesela plastik kirliliğiyle ilgili bir şey yapabilirsiniz.
Bir sanatçı şu yüzden toplumsal ve çevresel olaylara duyarlı olmalı. Olmazsak çünkü dünya diye bir şey olmayacak. Dolayısıyla ne sanatçı olacak ne de insan toplulukları olacak. Yani dünyada hiçbir canlı da varlığını sürdüremeyecek. Sanatçılar genel olarak topluma öncülük etmek durumundalar ve biraz daha onlar aslında amaçları şudur ya, sanat yaşamı güzelleştirmek. Zaten güzel bir dünya oluşturamadığımız sürece de yani yaşamanın bir anlamı da kalmıyor.
Marmara Denizi'nin kirliliğini farklı sektörlere aktarmanın yolu bunu çıkıp her yerde anlatabilmek, popüler tutabilmek konuyu. Bu da gerçekten herkesin görevi, yani sadece hükümetlerin de değil, yerel yönetimlerin de çok ciddi bir şekilde bunu konuşması gerekiyor. Denize bu kirliliği yaratan sanayinin buraya çok ciddi bir şey yapması gerekiyor.
Doğa koruma sadece bilim insanlarına kalmamalı. Ne münasebet. Bu hepimizin dünyası. Hepimizin söyleyecek bir şeyleri var. Birileri raporlar yazıyor. Bu raporların anlamlandırılması ve başka insanlara duyurulması gerek. Ve bu her basamağı bilim insanları yapacak diye bir şey yok. Sivillerin, sivil insanların, bu işte çalışmayan, sadece okuyan ve bazı şeylerin farkında olan insanların, bu gençlerin, bu insanların gidip kral çıplak demesinden gurur duyuyorum.
İlk olarak tabii ki bu denetimin artırılması gerekiyor. Düzgün yapılması gerekiyor artık. Bir harita görmüştüm internette. Korkunç. Yani bu büyük şehirlerdeki birinci, ikinci, üçüncü derece denilen atık istasyonları var. Bunlar işte giderek yani daha fazla denize bırakılabilir hale getiriliyor diyelim. Daha az zarar verecek şekilde. Ve İstanbul'da ve onun çevresindeki diğer büyük şehirlerde bu tarz atık arıtma tesislerinin sayısı o kadar az ki korkunç. Tabii ki neden Marmara Denizi'nde müsilaj oldu? Çünkü atık arıtma doğru düzgün yapılmıyor. Hani hem evlerden denize verilen atıklar hem bir sürü sanayi faaliyeti var. Atık denetiminin düzgünce yapılması gerekiyor. İlk atılması gereken adım bu. Çünkü en çok çektiğimiz şey de bu.
Burada önemli olan ortaya çıkan eylem planlarının zamanında devreye sokulmaması. Bundan kaynaklandığı için maalesef şu anda Marmara Denizi şimdiye kadar sinyal vermiş olmasına rağmen bu eylem planlarının hayata geçirilmemesinden dolayı şu anki gerçekten çok kritik olan durum karşımıza çıkmıştır.
Asıl sorunu çözmekten uzaklaşıyoruz. Bence o da tehlikeli. Bütün teknelerin atık suyunu aldık artık. Deniz temiz. Hayır, kentsel atık gürül gürül akıyor. Bunun önüne geçmemiz gerekiyor. Bunun artık geçelim mi, ne zaman geçeceğiz falan geçtik artık. Onlar çoktan geçti. Ben hala müsilajdan sonra birilerinin çıkıp şunu demesini bekliyordum. Bütün müsilajı engellemek için 2022'ye kadar şu kadar daha arıtma tesisi açacağız ve bu şu kadar miktarda atığı engellemiş olacak.
Marmara Denizi kirletilmeye devam ettiği sürece asla kurtulmayacak. Bu demek oluyor ki fosil yakıtları kullanmamamız gerekiyor ki kirlenmesin.
Sadece üstündeki müsilajı temizleyerek de olmuyor. Çünkü aslında asıl önemli olan altındaki de, çünkü orada da balıklar var, orada da bir yaşam var. O yaşamın devam etmesi için oradaki müsilajın da gitmesi gerekiyor ve çeşitli atıkların da oraya gitmiyor olması lazım. İşte bu çöpler olabilir. Hem hava kirlenmesin, hem kara kirlenmesin, hem de su kirlenmesin.
Bu nüfus ne kadar artarsa, bizim nüfusa bağlı olarak ne kadar endüstriyel, tarımsal ve evsel atıklarımız artarsa bu kirlilik de böyle artıyor. Burada tabii şöyle bir durum var. Şimdi ben size burada istediğimiz kadar işte altyapı şöyle yapılsın, altyapı böyle olsun diyebilirim. Ama biz kirletmeye devam ettiğimiz sürece dünyanın en iyi altyapı sistemini yapalım, bir süre sonra yetmeyecek. Çünkü artarak kirletiyoruz.
Denizlerimize atık vermemiz gerekiyor. Sanayi tesislerini azaltmamız gerekiyor. Doğru filtrasyon yapmayan sanayi tesislerine kapısına mührü vurmamız gerekiyor. Atık sisteminin önünün kesinlikle kesilmesi gerekiyor.
Esasında bu problem yeni değil. Ta 1999'larda İSKİ'nin İstanbul Master Planı adı altında başlatmış olduğu bir çalışmayla hidrodinamik modellemesi Danimarkalı ünlü bir firmaya İstanbul Boğazı'nın ve Marmara bölgesinin modellemesi ve çalışması yaptırtılmıştır. Bunların hepsi için bir süre verilmiştir. 1999 ile 2015 arasında bu deşarjlar devam etmesi planlanırken 2015'ten sonra bu tesislere mutlaka ileri biyolojik arıtma ünitelerinin de kurulması gerektiği tüm raporlarda belgelidir. Keza 2005 yılında Marmara Havzası için yapılan Memphis projesi vardır. Burada da yine bir Hollandalı danışman firma vasıtasıyla bakanlık tarafından çok detaylı havza bazında Marmara Denizi'nin kirliliği çalışılmıştır. Bu çalışmalarda da ortaya çıkan derin deşarjının yanında mutlaka bir ileri biyolojik arıtma tesislerinin devreye alınması defalarca söylenmiştir.
Sıcaklık artışı Marmara Denizi içerisinde müsilaja etki eden, bu kadar görülmesine sebep olan etmenlerden bir tanesi, etkenlerden bir tanesi. Marmara Denizi'nin sularının sıcaklığı 2 derece, 2,5 derece artmış vaziyette. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Derin deşarj denilen Marmara Denizi'ne veya herhangi bir denizimize yaptığımız atık boşaltma işinden vazgeçmemiz gerekiyor. Yani sıfır atık. Sıfır atıktan başka çaremiz olduğunu düşünmüyorum ben.
Bu Marmara dünyanın en güzel denizi, iç denizi, her şey var. Biyoçeşitliliği inanılmaz. Dünyaya örnek olabiliriz. Kendi denizlerimizi koruyarak. Ama önce kendi bahçemizi temiz tutabilmemiz lazım bunu söyleyebilmek için. İşte ama denizi öncelik haline getirmemiz lazım. Artık böyle bir işte deniz, güzel balık yeriz, seyrederiz. İşte deniz kenarında ev sahibi olmak iyidir şeklinde <laughs> denizle ilişkimizi bundan öte bir hale getirmemiz lazım.
Marmara Denizi aslında kapımızı çaldı. Kapımızı ansızın çaldı ve bize dedi ki ben buradayım, beni unuttunuz, lütfen bana dikkat edin, ben varım dedi. Hakikaten onu dinlememiz gerekti. Bize kapıyı açıp karşımızda Marmara Denizi'ni böyle elinde kucağında müsilajıyla görünce ne yapacağımızı şaşırdık. 7 il, herkes bir araya geldi. Bu son derece güzel bir birliktelikti. Herkes elinden geleni yapıyor. Benim umudum var, çok güzel şeyler olacak ileride.
Küresel karbon salımları her yıl artmaya devam ediyor. Yani bu korona dönemi hariç her yıl küresel karbon emisyonları gitgide artıyor. Dünya liderleri konferanslar yapıyor, iklimle ilgili konuşmalara katılıyorlar, tartışıyorlar ama bu hiçbir yere varmıyor. Her yıl daha da artmaya devam ediyor. Gerçekten bunlar bir işe yarasaydı en azından bir yıl küresel karbon emisyonlarının düştüğünü görürdük.
Pozitif düşünmemiz gerekiyor çünkü biz hakikaten sürdürülebilir bir büyüme ve çevre içerisinde olacaksak ki bu işin kuralı bu. Hep beraber kamusuyla, devletiyle, STK'larıyla, sanayicisiyle, üniversiteleriyle tüm bireylerin bu taşın altına elini koyması ve el birliğiyle bunları hayata geçirmesi gerekiyor. Arıtma tesisi kurmakla da iş bitmiyor. Çünkü arıtma tesisleri kurulduktan sonra doğru dürüst işletilemiyor. Birçok tesis kuruyorsunuz, ileri arıtma tesislerini kuruyorsunuz. İzleyip denetlediğiniz zaman zamanın %30'unda bunların deşarj standartlarını sağlamadığını görüyorsunuz.
Hemen şimdi bir şekilde hareket etmemiz lazım. Popülist söylemlerden kaçınmak lazım. Bizim derinlemesine düşünüp doğru bir şekilde hareket etmemiz lazım. Sorunu iyice tahlil edip sorunlara çözüm bulmamız lazım.
O deniz kirlendiği müddetçe bize gelecek yok. Öyle bir geleceğimiz olmayacak. O denizin kirlenmesine sebep olanlarla hesaplaşmak gerekiyor. O denizin kirlenmesine ve bizim geleceğimizi bitirecek şekle sokulmasına sebep olanlara hesap sormak gerekiyor. Daha da önemlisi hukuk gerekiyor, yasa gerekiyor. İnsanların, özellikle büyük sermaye sahiplerinin biraz frenlenmesi gerekiyor. Onlara hukukla o denizi kirletmemeleri söylenmesi gerekiyor.
İşin politik kısmını asla yadsımıyorum. Değişim talep etmekten de vazgeçmeyeceğim. Hem mesleğim gereği hem de sadece bir birey olarak. İklim krizi dediğimiz zaman, biyolojik çeşitlilik krizi dediğimiz zaman herkes bunlardan aynı şekilde etkilenmiyor. Burada bile bir adaletsizlik var ve çok derin bir adaletsizlik var. Bu adaletsizliğin bir parçası olmak istemiyorum.
Taraflaştırmaya çalışmamalıyız böyle olayları bence. Objektif bir şekilde bilimi dinleyerek harekete geçmeliyiz. Hani şu an harekete geçersek ne kadar zamanda toparlanır yerine şu an harekete geçmezsek neleri kaybedeceğizi konuşmamız gerekiyor. Ve çok fazla şey kaybedeceğiz. Yani çünkü 1,5 derece, 2 derece, 2,5 derece arasında yarım derece gibi görünüyor ama o kadar büyük farklar var ki. Yani yarım derecelik farkta milyonlarca insan daha fazla iklim mültecisi oluyor.
İklim krizi diyorum çünkü biz iklim değişikliği safhasını çoktan geçtik. Marmara Denizi'nin sıcaklığı 2,5 derece artmıştır.
Bunu hep beraber düşürebiliriz ancak. Hayata bakış açımızı sadece Marmara Denizi için değil, bütün denizlerimiz için ve dünyamız için değiştirmemiz gerekiyor. Hiçbir çevresel konu bir başlıkla çözülemiyor. Dolayısıyla ileri atık tesislerimiz ne kadar önemliyse, regülasyonların uygulanması ne kadar önemliyse, bizim bireysel önlemlerimizi almamız ve benim yaptığımdan bir şey olmaz diye düşünmeyip dünyayı ben değiştireceğim diyerek yola çıkmamız gerekiyor.
Bir yerden başlayın. Yani bir şeyi mükemmel yapamayacağım diye onu yapmaya çalışmaktan çekinmeyin. Her birinizin attığı her adım çok değerli ve hepsi bir fark yaratır. Bunu demek istiyorum. Yani bize mücadelemizde katılmanızı istiyorum. Artık bu sorunları umursamama, farkında olmama lüksümüz kalmadı. Artık iklim krizi, işte çevresel felaketler bizim karşımızda. Bizden uzak değiller. Biz onları birebir yaşıyoruz ve bunları görmezden gelme lüksümüz artık kalmadı. Her birimizin harekete geçmesi ve harekete geçilmesi için üstümüze düşeni yapmamız gerekiyor. Bunu talep etmemiz gerekiyor. Yani elimizden gelince bunun yapılacağından emin olmamız gerekiyor.
Artık boş vaatler değil, somut adımlar görmek istiyoruz ve ne yapmamız gerektiği çok açık. Artık bilimin dinlenmesini istiyoruz.
Yani bilim bize mesela ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Biz de diyoruz ki bilimi dinleyin, bu kadar ve bunu acilen yapılması gerekiyor. Yani şöyle bir söz var. Harekete geçmek için en iyi zaman dündü, artık bugün.
Bu konu gerçekten dünyanın konusu. Hepimizin ve çocuklarımızın, geleceğimizin konusu. Dolayısıyla bizden sonraki nesiller üzerinden karar alamayız. Onlar üzerinden karar veremeyiz. Burada sadece onlar için daha iyi şartları oluşturmakla ilgili bir sorumluluğumuz var. Eğer doğru oluşturamazsak bizi hiçbir nesil, hiçbir siyaset, hiçbir parti, hiçbir cumhuriyet affetmez. O yüzden bu sorumluluğu almak lazım.